Tenzîlel azîzir rahîm. Litunzire kavmen mâ unzire âbâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn.
Ali Rıza. Ali Rıza. Ali Rıza. Ali Rıza.
Zübeyde, Zübeyde kızım kendine gel.
Ali Rıza. Ali Rıza.
Zübeyde kızım, kızım Zübeyde kendine gel bak.
Ali Rıza.
El kadar çocuğum var.
Baba.
Mustafa'm. Aferin sana be oğlum. Koskoca bir memleketi kurtardın.
Sen gördün mü?
Görmez miyim hiç? Gördüm tabii.
Ne oldu bana baba? Öldüm mü?
Hiç olur mu öyle şey Mustafa'm? Senin gibiler asla ölmez. Belki naciz vücudun bir gün toprak olacak. Fakat senden sonra gelen nesiller seni unutmadıkça eserlerinde sen de yaşayacaksın.
Peki ya bir gün beni unuturlarsa?
Seni bir gün değil, bir saniye bile unutmadık. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Fikirlerin ve cumhuriyetin sonsuza kadar yaşayacak.